Güneş sistemimize uzayın sessizliğinden usul usul yaklaşan bu cisim, 31 Atlas, dünyayı korkutmaya devam ediyor. Harvard Üniversitesi'nden astrofizikçi Avi Loeb, keşfedilen bu cismin yıldızlar arasından geldiğini ve doğal olmayan davranışlarla dikkat çektiğini söylüyor. NASA ise bu konuda yaptığı açıklamalarda ısrarla bunun sadece kuyruklu bir yıldızın güneş sisteminden girip çıkışı olduğunu belirtiyor. Ancak Loeb NASA'yı halkı doğru bilgilendirmemekle suçluyor ve dünya ülkelerinin bu konuda çok daha dikkatli olması gerektiğini vurguluyor. Bazı araştırmacılar bu cismin WOW sinyali ile aynı bölgeden geldiğini iddia ediyor ve bu sinyal ile potansiyel bir bağlantı olabileceğini öne sürüyor. Cisim eğer gerçekten bir kuyruklu yıldızsa, belirli bir süre içinde Güneş sistemine girip yeniden çıkması bekleniyor. Ama eğer değilse, belki de uzayın derinliklerinden bize doğru gelen bir şey var. Belki de insanlık uzaylılar ile ilk tanışmayı gerçekleştirecek, kim bilir?